MaRDuK Games'e hoş geldiniz. Ben pilotunuz Türk Marduk.
Ben kopilotunuz Çatlak Doktor.
Skywars'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hemen chestlerimi topluyorum. Abi gene God Jump olmuş ya. Kafam tavana vurdu ya.
Of.
Çıkamıyorum. Hemen. Abi Ender Pearl'üm yok benim ya. Öf. Keşke şeyden kitten alsaydım ya. Ok da yok.
Alaydın iyi. Biri bana TNT mi attı, bana böyle geldi. Ok var, yay yok.
Aynen aynen.
Nasıl bir mantık lan bu?
Aa, <laughs> adam aşağı düştü. Gene kamerayı çevirdim, adam direkt aşağı düştü o sırada. Şöyle yapsam.
Gidiyorum ben.
Ya abi blok da koyamıyorum altıma ya. Öf. Şaka gibi ya. Oy baba. Ay debaşe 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 baba.
Millet birbirini mi yemeye başladı, ne oluyor ya?
Birini kestim. Birini indirdim.
Hayırlı olsun. Olumlu.
Şunu at abi.
Aha, herif bana geldi.
Şunu.
Gel lan. Gel. Gel cenabetin orada gel. Bak altımı kırıyor. Şerefsize bak. Sen kimsin lan? Hı?
Abi bunda Ender Pearl yok muymuş ya? Bir tane mi varmış? Onu da bana mı kullanmış ya? Allah.
Abi yetiş.
Yetişemem oğlum ben. Ender Pearl'üm yok. Çok uzaktayım. Sen neredesin?
Adam nasıl zıplıyor şu anda? Bilmiyorum.
Dur. Gelmeye çalışacağım.
Allah belanı vermesin senin graftık.
Çatlak.
Neredesin lan?
Ama ben buradan oraya gelene kadar sabah olabilir yani.
Lan?
Ne yaptınız?
Adam ortadan kayboldu birden.
Ender Pearl atmıştır belki.
Senin var ya. Senin kaynananı bir yerden tanıyorum ama adam ortaya attı Ender Pearl'ü.
Ne oldu lan?
Vallahi tam ortaya kondu ha. Bu adamda kaç tane var ya?
Ya o kutusuna göre değişiyor işte. Ben sana geliyordum. Ortaya mı gideyim?
Ortaya git, adam ortada.
Dur belki şuralarda Ender Pearl bulurum. Ya of. Abi çok boktan bir game ya. Deliriyorum ya.
Al al. Gördün mü? Gördün mü?
Kestim lan.
Yavşağın doğurdu.
Oy baba kestim mi? Ananı sikeyim, aşağı düştüm. Oğlum aşağı düştüm lan.
Nasıl düştün abi sorması?
Bilmiyorum, sen adamı kesmemişsin.
Adamı kesmedim zaten.
Adam yaşıyor. Niye hareket çektin o zaman?
Ulan dedesinin doğurduğu. Gel lan buraya. Gel buraya bir konuşacağız gel. Gel mi gel. Adam nerede ya?
Adam zıplıyor.
Gel mi gel konuşacağız gel. Gel lan gel.
<laughs> Oğlum kafam zıplamayın lan.
Lan oğlum gel.
Adam sektiriyor mu, ne yapıyor? Kaçacak galiba. Kovala kovala. Vur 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 vur. Ulan ben sıkıştım. Dikkat et, TNT atıyor aşağı doğru. Dikkat et TNT'lere. Kaçmaya çalışacak bak. Ender Pearl çekti. Kes kes kes. Kes onu kes. Helal.
<laughs>
Helal. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bize destek olmak için kanala abone olup beğendiğiniz videoları paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.